Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Harika bir tarifle yine karşınızdayım. Sizlere bugün göstermiş olduğum gibi kuzu kaburga yapıyorum arkadaşlar fırında. Evet, pratik ve bir o kadar da lezzetli oluyor arkadaşlar. Böyle çıtır çıtır harika oluyor. Şimdi malzemelerimizi sayalım. Ardından da hemen yapımına geçelim arkadaşlar. Evet, bunun için gerekli malzemelerimiz şu şekildedir. Bir adet kaburga, gördüğünüz gibi şöyle aşağı yukarı yarısı kadar böyle. Soğanım var arkadaşlar, yarım. Şöyle dört beş diş sarımsak var. iki üç yaprak defne yaprağı ve bir miktar da tane karabiber var arkadaşlar. Kekik var ve tabii ki de tuzumuz var arkadaşlar. Evet, şimdi hemen etimizi işleme alalım. Ardından da fırınımıza verelim arkadaşlar. Şu şekilde ben fazlalık yağlarını alacağım fakat atmıyorum arkadaşlar. Onları da tepsiye koyacağım. Ardından da fırınlayacağız tabii ki de. Evet, şu şekilde üst katmanını alıyorum. Evet, bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu şekilde fazlalık olan yerleri aldık, yağları. Şunu da alayım şuradan. Tamam. Şimdi etimiz fırınlanmaya hemen hemen hazır arkadaşlar. Şöyle ben bir iki delik açayım şuradan. Ve sarımsaklarımızı içerisine koyalım arkadaşlar. Böylelikle etimiz daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Evet. Şöyle sarımsaklarımızı yerleştirdik. Şimdi şuraya da aynı işlemi yapalım. Şöyle. Şuraya da bir tane. Şu bölüme de bir tane koyduk mu arkadaşlar? İşimiz hazır. Evet. Şimdi şu şekilde arkadaşlar tepsiye alıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ben yağlarını atmadım. Yağlar burada. Şunu da şöyle koyalım.
Evet arkadaşlar, soğanlarımızı da şöyle şöyle defne yaprağımızı da atalım. Tuz atıyoruz. Ve tabii ki de bir miktar kekik atıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, etimiz hazır. Şöyle bir miktar ben yaklaşık olarak bir su bardağından biraz daha az da olabilir. Şöyle su ilave ediyorum arkadaşlar. Ardından üzerini kapatıyorum. Bu şekilde. Yağlı kağıtla. Ardından folyodan kapatıp yüz seksen derecelik fırında arkadaşlar yaklaşık olarak bir iki saat pişecek arkadaşlar. Tabi bir saatin ardından açıp kontrol edeceğim. Gerekirse ters çevireceğim kaburgamızı ve daha sonra üstü açık olarak da tabi pişireceğim. Onu da size söyleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaburgamız fırından çıktı. iki saat fırında bekledi arkadaşlar, pişti. Şimdi ben şöyle biraz daha çıtır çıtır olmasını istiyorum. O yüzden üstü açık olarak bu şekilde bir yarım saat daha fırına vereceğim arkadaşlar ki iyice kızarsın bu şekilde gördüğünüz gibi. Evet, şimdi bu şekilde arkadaşlar yarım saat fırına veriyoruz. Evet arkadaşlar, kaburgamız fırından çıktı. Vallahi şahane gözüküyor. Şöyle. Şimdi bir tadım yapalım. Şuradan şöyle bir parça alalım.
Harika arkadaşlar, harika. Denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bir başka tarifte görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açık tutmayı ve beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.